MotorX ekranlarından herkese merhabalar. Ben Mehmet Emin Çolak. Bugün MotorX ekranlarında sevgili Murat Yurt'u konuk ediyoruz. Murat abi nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda.
Yoğun bir takvimim var.
Evet, her şey yolunda, gayet güzel. Yaz aylarında biliyorsunuz malum orman yangınları. Bütün yarışlar böyle sonbahara doğru ertelendi. Biraz arda arda yarışlar ama gayet keyifli. Eğlendiğimiz bir dönem içerisindeyiz.
En son Eskişehir'den çıktın herhalde. Bu hafta sonu yine bir başka Dünya Rally Cross Şampiyonası'ndasın İstanbul Park'ta.
Aynen, Eskişehir Rallisi. Bu hafta sonu Rallycross var. Dünya, aynen, kesinlikle.
Bize kendinden bahseder misin Murat abi kısaca?
Kendimden bahsedeyim. İzmirliyim. Yani kendimi bildim bileli otomobil sevdalısıyım. Otomobil sporları ve fotoğraf, tasarım, bu alanda kendimi geniş ilerlettim diyelim. Bu işi yapıyorum. Başka da bir şey <laughs> bilmiyorum diyeyim.
Motor sporlarıyla peki abi ilk tanışman nasıl oldu?
Ya bu hikaye çok komik. Şimdi hepimizin bir mahalle abisi vardır. Bizim de mahalle abimiz mahalle bakkalımızdı. Bizim malum 90'lar, 80'ler, 90'lar. Mahalle bakkalımız Formula 1 izlerdi, bizden yaşça büyük. Biz oradan yarışları izleye izleye zaten böyle bir yarış aşinalığı var. Onun dışında zaten bir her erkeğin olduğu gibi böyle tekerleği olan bir şeylere ilgimiz vardı. Bisiklettir, bisikletle hız yapmak, patenle hız yapmak vesaire. Her şey böyle başladı. Daha sonra üniversitedeki motor sporları topluluğundaki aldığımız görevlerle kademe kademe yükselttik diyebilirim.
Kendi işini yapıyorsun.
Aynen, kendi işimi yapıyorum.
İki tane markan var, şirketin var.
Evet, yani bunun ayrımını yapmak gerekirse TR Racing Media tamamen yarış fotoğrafı anlamında federasyona ve pilotlara hizmet verdiğimiz bir motor sporları fotoğrafçılığı dalı. Bir de My Artwork var. Burada da tasarım anlamında ve tasarım üretim reklam anlamında bunun içerisinde tabelasından tutun yarış arabası giydirmeye, herhangi bir sosyal medya afişi tasarlamaya varan bir oluşum. İki ayrı bir marka, böyle bir yol ayrımı yaptım ama aslında ikisinin de kesiştiği noktalar var.
Yani parkurlarda, pistlerde izlediğimiz ulusal yarışlardaki çoğu aracı sen tasarlıyorsun aslında giydirmesini.
Tabii Türkiye'deki birçok araca dokunmuşluğumuz var. Tabii benim için de keyifli bir şey. O yaptığın şeyi fotoğrafını çekmek çok ayrı bir duygu.
Şu ana kadar böyle en zevk, hani ayırt eder misin bilmem ama en zevk aldığın çalışmayı, çalışmaktan en zevk aldığın takım veya işte bir pilot var mı? Böyle hani tasarımı çok içine sinen diyeyim açıkçası.
Takım pilot olarak ayırmayayım. Şu an beğendiğim en güzel çalışma şu an daha pist, parkurlarda veya pistte değil. İleriki yılları bekliyor.
Hı hı.
Onu bir arşive kaldırdık. Bir çalışmasını hazırladık. Pilotla da okeyledik.
Onun dışında tabii güzel çalışmalarımız var. Hani içime sinmeyen bir şeyi zaten ben pilotlara da sunmuyorum. Öyle diyeyim.
Bir gün bizim de bir ekip arabamız olsa çekimler için tasarlar mısın?
Tabii ki de.
Tamamdır, sözünü aldık o zaman.
Okey.
Peki abi, spor fotoğrafçılığının en zor yanı nedir? Yani sence? Çünkü çok tehlikeli bir iş. Bir yandan hani zamanla yarıştığın bir iş. Anlık olarak bir şeyi yakalaman lazım, bir konuyu.
Evet.
Hani onu yakalayamazsan ikinci bir tekrarı yok çünkü.
Spor fotoğrafçılığı olarak değil, daha çok ben motor sporları üzerine konuşayım. Çünkü her bir dalın ayrı bir yetenek gerektiriyor ya da dalı bilmek gerekiyor. Ben motor sporları üzerine konuşayım. Zorluğu mutlaka var. Sabah çok erken kalkıyorsun. Belli bir yarışçılardan belli birkaç saat önce etaba girmek zorundasın. Rally bazında konuşuyorum. Yarışçılar gibi sen de yol notu çıkarmak zorundasın. Çekeceğin noktaları yarışçılar gibi belirliyorsun. Onun dışında duracağın nokta çok önemli. Kendini koruman gerekiyor. Başkasının başına iş açmaman gerekiyor. Araçların savrulma noktası olmaması gerekiyor veya üzerine çıkabileceği, taş fırlatabileceği bir nokta olmaması gerekiyor.
Aslında gözetmen düsturu gibi yani.
Bir taraftan kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Önce kendi güvenliğin, sonra seyirci güvenliği.
Bir taraftan taş fırlatmaması gerekiyor. İyi fotoğrafı da çekmen gerekiyor. Yani çok fazla parametresi var. Çektiğin anda yani insan yani normal bir seyirci gibi geniş bir kareden görmüyorsun. Ufacık bir vizörden görüyorsun. Bakarken arabayı beklediğin anda hem iyi fotoğraf çekmek zorundasın, hem arabayı dinlemek zorundasın. Çünkü araba senin üzerine geliyor olabilir. Virajı, frenajı kaçırmış olabilir. Bunların hepsini takip etmek zorundayız. Çok fazla parametre var ama ben o fotoğrafı, o aksiyon içinde o fotoğrafı çekebilmeyi seviyorum.
Spor fotoğrafçılığı dediğimizde hani çok hızlı çalışan gövdeler lazım. Ve hani dar açılı lenslerle çalışıyorsunuz. 70-200 gibi, 100-400 gibi.
Evet.
Motor sporları özelinde hani şu lens, şu gövde diyebileceğimiz bir şey var mı? Bir kombinasyon var mı?
Şimdi çektiğiniz branşa göre değişiyor. Yani şimdi dar açılı tele lenslerle çalışıyoruz ama hani bizim öyle bir backstage fotoğraflarımız var ki 12-24 gibi ultra geniş açılarla çalışıyoruz. Viraj içinde de durup arabayla böyle şu burun buruna mesafede yani öyle fotoğraflar çektiğimiz de var. 500 milimetreyi kullandığımız pist lensleri de var.
Hı.
Şimdi bu işin olmazsa olmazı hem portrede hem motor sporlarında ve rally'de kullandığımız 70-200 var. En sevdiğim lenslerden bir tanesidir kendisi.
Kullandım. Çok zevkli.
Çok zevkli. Mesela piste girdiğimizde pistte rally kadar esnek değiliz. Pistte belli pencerelerden çekebiliyoruz, yan yollardan çekebiliyoruz. Pistte daha uzağız. Rally kadar yakın değiliz. Burada mecburen 100-500, 100-400 gibi aralıklara ihtiyacımız var. 70-200 bile yetmiyor. Ama rally'de 12 milimetreye kadar bile düşebiliyoruz.
TOSFED'de ya da başka bir federasyonda veya bir takımda yer almak isteyen, medya tarafında bu işi yapmak isteyen gençlere nasıl tavsiyelerde bulunursun ve bu işe nasıl başladın?
Aslında ilk bu işe nasıl başladığımdan başlayayım. Ben bu işe Ege Üniversitesi'nde Otomobil Sporları Topluluğu'nda başladım.
Ve daha sonrasında ben Ege Üniversitesi'nden Selçuk Üniversitesi'ne geçtiğimde Selçuk Üniversitesi'ndeki motorsporları topluluğuna başvurdum. Buradaki yarış faaliyetlerinde gözetmen olarak yer aldım. Gözetmenlikte de sanırım B seviyesine kadar ilerlemiştim. İl Gözetmen Kurulu'nda önemli görevlerde rol aldım. Daha sonra etapçılık vesaire derken fotoğrafçılık zaten hep bir altyapı olarak ilerliyordu. Ben bu işi medya olarak sürdüreceğim diye kendime söyledim. Çektiğim fotoğraflar da o zamanlar sosyal medyası Facebook daha revaçtaydı. Orada çok fazla ilgi görünce camiada biraz daha fazla tanınmaya başladım.
Hı.
Böyle böyle yarışlarda sadece medya olarak yer almaya başlayarak hani yıllarca fotoğraf çekerek devam ettik. Ve şu an sanırım 2010-2011'den beridir aralıksız yarışlarda fotoğrafçı olarak yer alıyorum.
Peki bu branşlar arasında çalışmayı en çok sevdiğin branş hangisi? En zevkli branş sana göre çekimi?
Şimdi burada ayrım yapmak bilmiyorum nasıl doğru olur. Şimdi benim ana branşlarım pist ve rally. Çok seviyorum her ikisini de ama rally'nin şöyle bir güzel tarafı var. Toprak rally olduğunda aksiyonu çok daha fazla oluyor. Çıkan toz, duman vesaire atlamalar, zıplamalar çok daha fazla güzel fotoğraflar yaratıyor bize. Pistte biraz daha asfalt üzerindesin. Pistteki ikili mücadeleler veya çarpışmalar vesaire onlar biraz daha heyecan yaratıyor ama ben rally'yi biraz daha seviyorum sanırım.
Rally herhalde yani özellikle viraj içlerinde o toprağın, çakılın savrulmasını net şekilde yakalayınca çok tatmin edici oluyordur.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Hakan backstage çekersin arada be. Backstage çek arada.
Çekemem, benim telefonum ses kaydı.
Eyvah. Benimki de kayıtlı.
Benim telefonda soruda. Seninki?
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam.
Geçen sene İstanbul Rallisi ile ilgili.
Allah ne yaptım acaba?
Hiç gözükmüyor arabanın içinde. Çektin ya fotoğrafı.
Arabanın içinde kimse gözükmüyor ki.
Ben gözüküyorum.
Buradan yukarı var.
Ona bir şey yapamam ama.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Murat abi peki kullandığın ekipmanlar neler şu an? Ben şu an en son seni 7D vardı sende bir. Bir de 5D Mark IV vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onların hepsi gitti. Şu an R6 Mark II kullanıyorum.
Maşallah.
Lens olarak da 12-24 var. 70-200 var. 24-70 vardı. O bugün gitti. Yerine 24-105 geldi. 2.8 versiyonu. 70-200'ü saydım. Bir de
Bu yeni RF serisi değil mi bunlar?
EF serisi 2.8 olan güzel bir seri.
Hı. Marka ismi verebilirsin bu arada.
Ya ben zaten Canoncuyum.
Sonuçta yani fotoğrafçılıktan konuşuyoruz.
Bir tek lenslerinden bir tek 12-24 olan Sigma'nın Art serisi.
Hı hı.
O da çok güzel bir seridir. Yani onun dışında her şeyim Canon. Bir de 100-500'üm var. Pistlerde vazgeçilmez lensim.
Ki mesela İstanbul Park'ta şu bariyerle şey arası, pist arası bayağı uzun.
İstanbul Park'ta zaten İstanbul Park'ta padokta değilsen başka bir lens kullanamıyorsun zaten.
Kaçış alanları bayağı devasa çünkü.
100-500 en az.
Hı.
Yani
Benim takip ettiğim Formula 1 fotoğrafçılar da yani 600'den aşağı kullanmıyorlar cadde pistinde bile yani.
Ya şöyle söyleyeyim, en son pandemide Formula 1 olduğunda ben orada sanırım Türkiye'deki 3-4 akredite pist alanındaki fotoğrafçıdan bir tanesiydim.
Hı hı.
Sabit 400 milim çok kullanıyorlar ve sabit 600 milim kullanıyorlar. Yine bizim gibi o zaman sanırım 100-500 çıkmamıştı. 100-400 falan kullananlar vardı. Yani o şekilde.
Sevdiğin fotoğrafçı var mı peki Formula 1'de veya genel motor sporlarında?
Ya mutlaka bizim de takip ettiğimiz fotoğrafçılar var. Bu işin dünyada başını çeken rally özellikle Lavadinho var.
Hı hı.
Yunanistan'da fotoğrafçımız Nikos Katikis var. Ama bunun gibi 4-5 tane takip ettiğim fotoğrafçı var.
Şey oluyor mu peki onların çektiği fotoğraflara bakıp ya bunu nasıl yapmış acaba deyip hani bunu denemeye çalışıyor musun yarışlarda?
Ya şimdi bunu anlatmam doğru olur mu bilmiyorum ama biz WRC'de son WRC Türkiye'de kendi içimizde dediğim Harun Özdemir, Fatih Yalçınkaya, hani bizim sektörün başında gelen arkadaşlarımla konuşmamızda ya dedik biz bu adamları takip ediyoruz.
Best Time Medya'dan.
Efsane fotoğraflar çekiyorlar, mükemmel fotoğraflar çekiyorlar. Şimdi bunlar yurt dışından gelecekler. Acaba tabiri caizse bizi patates ederler mi diye düşündük, gülüştük, ettik. İnanır mısın? Hani WRC kaç kilometreydi bilmiyorum. Hemen hemen her gününde, hemen hemen her noktada aynı yerleri seçip onların paylaştıklarını da görüyorum. Kendi çektiğimi de biliyorum. Çok benzer fotoğraflar çektik. Yani bu konuda hani bir hezimet yaşar mıyız düşünmüştük ama olmadı.
Yani aslında hani
Hani bu sadece benim adıma değil, hani diğer Harun adına da ve Fatih adına, hani diğer ekip arkadaşlarım adına da konuşuyorum. Hani Türkiye'deki önde gelen fotoğrafçılar adına da konuşuyorum. Hani düşündüğümüz gibi böyle bir fark oluşmadı. WRC'nin yapıldığı coğrafya zaten çok güzel. Orada efsane fotoğraflar çıkıyor. Hemen hemen aynı şeyleri çektik, yani aynı kafadayız. Onu gördük.
hani naçizane eleştiri görüş olarak kabul edersen mesela belli bir noktada koyalım 4 tane fotoğrafçı.
Dünya standartlarındaymışız.
Çekilebilecek konu belli zaten. Hani benim görüşüm bu.
Yani konu belli.
Sen de katılır mısın bilmiyorum.
Sadece fotoğrafçıyı öne çıkartan hani böyle ince bir bakış açısı, ince, ince bir nüans olur.
Hı hı.
Fark orada ortaya çıkar ama dediğim gibi genelde hep aynı açıları tercih ettik. Aynı kadrajları tercih ettik. Onların bizden tek farkı şeydi. Taşınabilir paraflaş akülü paraflaş taşıyorlardı. Ekstra ışık kaynağı. O bizlerde yoktu. Tek farkları oydu.
Peki atlattığın bir kaza oldu mu hiç etaplarda?
O en heyecanlı soruya geldi.
<chuckles>
Bir kaza oldu mu, kaç kaza oldu <laughs> acaba? Yani
En sevdiğin kaza hangisi?
en sevdiğim kaza, en sevdiğim direkten dönüş diyelim.
<chuckles>
Ya çok fazla oldu. Ben bunların backstage'lerini de seninle paylaşırım.
Hı hı.
Hani videolar var, fotoğraflar var. Sağ olsun arkadaşlar böyle hani önlü arkalı çekim yaptığımız için onlar da böyle denk geliyor. Bizim için de güzel backstage oluyor.
Yani sanırım yanlış hatırlamıyorsam 2017 Bornova tırmanmaydı. Orada bir sanırım en büyüğünü orada atlattım.
Onun seremonik startına gelmiştim ben.
Ha, Bornova tırmanmada taş duvarın olduğu bir yer vardı. Bilmiyorum orayı bilir misin? Sanırım 20 araç falan geçti. Hiçbir aksiyon yok. 21. araç Cem Yudulmaz geldi. Corsa'sıyla. Saplandı. Arka tekerler havada falan. Ben bulunduğum alanı bıraktım. Koştum, Cem abiyi kurtardım, ittim falan. O devam etti. Hemen koşa koşa yerime geçtim. Arkadan Efe Albağlar geliyor Honda Civic Type R'la. Geliyor ama herhalde yere bir şey mi döküldü? Ne oldu ben anlamadım. Üzerime doğru geliyor. Baktım kadrajdan bakıyorum. Ben dedim en iyisi kaçayım. Hani kaçamıyorum da yere de düştüm o sırada. Bu sefer emeklemeye başladım. Arkamı döndüğümde ya o gürültü kopmuştu. Araba ters duruyordu. Baktım ben yaşıyorum, ben iyiyim. Bu sefer koştum arabanın içine.
Araba senin üstüne mi geldi?
Tabii tabii.
Ha.
Ya zaten finalde araba benim durduğum yerdeydi. Yerde ters duruyordu. Yani ben baktım yaşıyorum.
Korkunç.
Elim ayağım yerinde. Bu sefer arabaya koştum. Efe içeride ters duruyor. Benzin pompasından benzin akıyor. Efe panik. Tuttum onun kemerini çözdüm falan, sürükleyerek çıkardım falan ama yani bir iki hafta kendime gelememiştim. Yani yaşadığım en büyük hadise buydu. Hani bunun gibi buna benzer çok fazla üzerime gelen araba var ama hani bu en büyüğüydü.
Benim de WRC'de 2019 üstüme yarım Latvala geliyordu neredeyse. Etapın üstüne bir kaya uçmuştu. Öncesinde de herhalde ya Oji'ye geçmişti herhalde. Şu kadar bir hani kafam kadar bir kaya parçası fırladı yola. Hemen aşağı indim, koşturdum, attım uçuruma. 10 saniye falan sürdü hemen yerime geçip de arkamdan Latvala'nın gelmesi. Ondan sonra toz toprak içinde kalmıştı.
Fenaymış.
Abi peki bizim sporun kanayan yarası seyirci.
Evet.
Medya gözüyle, medya mensubu gözüyle baktığın zaman neler yapılabilir seyirciyi çekmek için?
Ya ben bu konuda geçmiş tecrübeme dayanaraktan hani bilmiyorum bu organizasyon adını vermem doğru olur mu ama V1 Challenge vardı, hatırlar mısınız? Volkan Işık'ın yaptığı arabalar.
Çok severdim.
Şehir içi yarışları veya pist yarışları, geze geze bir sürü yarışlar. O yarışın dışında aynı zamanda canlı yayınları da vardı. Yarışın dışında bir organizasyondu. Bir organizasyon satıyordu. Ya oradaki gelen seyirci, hani şu an drift'i ayrı tutuyorum. Drift'te çok fazla bir seyirci kitlesi var. Hani ama pist yarışı anlamında V1 Challenge mükemmel bir organizasyondu. Orada profesyonel bir ekip vardı. Profesyonel bir bakış açısı vardı. Yani onun gibi bir şey olmalı diye düşünüyorum.
Yani 20-25 aracın aynı anda start aldığı tek herhalde Türkiye'de yapılan en büyük tek markalardan birisiydi.
Aynen, start alması, canlı yayın bir şeyler tetikliyordu yani. Kesinlikle öyle. Yani bence gelmiş geçmiş en güzel organizasyonlardan biridir.
Yani ona yakın olarak ben en son küçükken işte Shell Helix Cup vardı.
Ha.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya o zamanlar çok fazla şeyler vardı. Hani Kenan Doğulu yarışıyordu. İşte Ne vardı? Tülin Şahinoğlu vardı. Seat Leon Cup'lar falan vardı.
Hı.
Onlar belediye otobüs duraklarında falan yer alıyordu. Onlar tabii Caterham'lar vardı.
Caterham'lar falan çok güzeldi.
Hani çok güzel dönemlerdi.
Hı.
Ama sonra bir motor sporlarındaki izleyici sayısı düşüş yaşadı. Sponsorları etkiledi, yarışçıları etkiledi. Şimdi tekrar dünya çapından bahsediyorum. Tekrar bu geri kazanım sağlanıyor. Formula 1'in şu an çok etkili olmasından dolayı diye düşünüyorum. Yeni yetişen jenerasyon, seyirci kitlesi olsun, yeni YouTuber'lar olsun.
Bir Netflix etkisi var açıkçası.
Hani o tarz şeylerin de etkisi var mutlaka. Şu an tekrar bir dönüş olduğunu düşünüyorum.
Hı. Peki Türkiye'deki ilgi hani bir katlamak öyle bir hayal kuralım. Katlamak isteyelim diyelim. İzmir pisti açıldı.
Evet.
Diyelim ki. Bir tane daha pistimiz yapılıyor şu an. Orası da açıldı diyelim. Hani birkaç tane de şehir içi yarışı olsun.
Evet.
Hani seyirciyi nasıl çekeriz biz alana? Hani sosyal medyadan takip ederiz. Hani fotoğrafına bakarız sayenizde.
Güzel.
Fotoğrafına bakarız. İşte rally videodan Fatih abiler olsun. Özetlerini izleriz. Ama hani yerinde seyircinin izlemesi için nasıl tanıtımlar yapılmalı sence?
Ya bu tamamen aslında motor sporları kültürüyle alakalı.
Hı.
Yani ben son WRC'de gittiğimde Türk'ten çok yabancı vardı. Ben kendimi yabancı ülkede gibi hissettim. Çünkü adamlarda bu algı var, bu kültür var. Bizim ülkemizde nasıl aşılanabilir? İnsanları motor sporlarını teşvik ederek aşılanır. Şu an bu en güzel hangi yolla yapılıyor? İstanbul Park açıldı biliyorsun. Rakamlar çok düştü. İnsanlar kendi arabasıyla piste çıkabiliyor.
Hı.
İnsanlar insanlara dokunduğunda bu işin içinde hissediyor kendini ve bununla ilgili ne kadar sayfa varsa takip ediyor veya bununla ilgili ne kadar organizasyon varsa takip ediyor, edebiliyor. Şimdi sen Fatih'i takip ediyorum diyorsun. Sendeki fotoğrafları takip ediyorum diyorsun. Sen beni takip etmezsen Fatih veya herhangi bir YouTube kanalını takip etmezsen bunlardan haberdar olmazsın.
Kesinlikle.
Yani bunların yerel duyurular olabilir, afişler olabilir, pankartlar olabilir vesaire ama halka bir dokunman gerekiyor. Halkı bunun içine bir çekmen gerekiyor.
İlk başta anladığım kadarıyla halktaki bu hani zengin sporu tırnak içinde onu bir kırmamız lazım herhalde.
Kesinlikle.
Hani bir spor halka inmedikçe hani ilgi artmaz diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle öyle.
Mesela bisiklet buna çok güzel bir örnek aslında. Bisiklet mesela köyden de geçiyor, şehirden de geçiyor, dağdan ovadan geçiyor. Hani benim katılır mısın bilmem. Bu sporu halka indirgemenin tek yolu şehir içi yarışlar eskisi gibi.
Çok
Hani imkansızlıktan ötürü yapılıyormuş pist olmadığı için eskiden Türkiye Pist Şampiyonası ama hani bence tekrar bu seyircinin kazanılması için bir
yok, yapıldığında gayet ilgi görüyor. Ben Aydın yarışlarını, Adana yarışlarını gördüğümde çok fazla seyirci katılımının olduğunu gördüm.
şehir içi yapılmasını yani 20 bin kişi falan izlemişti o Malazgirt Meydanı'ndaki yarışları.
Tabii tabii tabii, yani defalarca kaç sene üst üste yapıldı.
Ve çok da zevkli bir formattı.
Her birinde tel örgüler yani doluydu yani.
Hı.
Çok da güzeldi yani.
Hani Rally Cross'taki gibi Joker turu falan yapmışlar. Dörtlü çıkış vardı.
Evet evet.
Televizyondan izlediğimi hatırlıyorum.
Ya bunlar çok önemli. Halka indirgemek, onların yakın hissettirmek. Yani biz şimdi rallileri Köylerden geçiriyoruz tabiri caizse. Büyük şehirlerin içinde yapamıyoruz. Yani köydeki insanlar ne kadar dahil olabilir buna bilmiyorum ama şehir merkezine indiğinde oradaki 1000 kişiden 10 kişiyi bile bu spora çekmiş olabilsek çok değerli, kıymetlidir diye düşünüyorum.
Bodrum Rallisi'nde yani biz mesela yukarı çıkıyoruz. Orada bir organizasyon var, bir yarış var. İnelim şu marinanın orayı falan gezelim diyoruz. Yani halkın haberi yok.
Evet.
Ya böyle saçma bir durum var açıkçası. Yani yukarıda kıyamet kopuyor <laughs> köyde.
Ya o, evet, evet.
Yani aşağıda kimsenin umurunda değil.
Aa, yarış mı var falan. Hani bunu bazen gittiğimiz şehirlerde yaşıyoruz.
Orada bir duvar var işte. O duvarı yıksak aslında seyirci tekrar gelebilir.
Taksiye biniyoruz. Şöyle yarış için geldik diyoruz. Aa, yarış mı var? Hani bunu yerel yönetiminde duyurması gerekiyor. Sonuçta bu o bölgede yapılan bir organizasyon o bölgenin tanıtımı amacıyla da çok önemli ve değerli diye düşünüyorum.
Murat abi şimdi önünde bir dosya var. Benim yarışlara geldiğimde çektiğim fotoğraf bunlar. 9 tane fotoğraf var. Bunları 10 üstünden değerlendirmeni isteyeceğim. İlk fotoğraftan başlayalım.
Evet, eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dost acı söyler. İlk fotoğrafı beğenmedim. 4.
Türbünden çekmiştim. <laughs>
4. Şimdi ikinci fotoğrafa geçiyorum. Güzel bir drift fotoğrafı var arkadan. Burada pan tekniği de var. Enstantanen düşük. Buna 8 veriyorum. Üçüncü fotoğraf. Şimdi bir önceki fotoğrafla benzer açıda ama bak bir önceki fotoğraf pan tekniğiyle olduğu için daha etkili. O yüzden buna 5 veriyorum.
Bu arada çekerken kullandığım makine 600 değil.
600 de. Güzel.
Yani kötü bir makineyle çektim yani onu da söyleyeyim.
Ben 500 kötü makineden ben 500 D ile meşhur oldum. Düşün. Evet, güzel bir 4 numarada güzel bir portre fotoğrafı var. Kasklı. Buna da 8 veriyorum.
Sevgili Çağlar Küçükdumlu selam olsun.
5 numarada özlediğimiz bir İzmir yarış pisti. Burada gözetmenliği bırakmış, fotoğraf çekmiş gibi hissediyorum seni.
Yani
Gözetmen kulesinden mi çektin?
Hakan abi sağ olsun çağırmıştı. <laughs> Gel dedi, böyle bir muhabbet var. Dedim ama makinamı getirebilir miyim? Getir dedi. <laughs>
Güzel. Ben de itiraf ediyorum. Etapçılık yaptığım dönemlerde etabı kurduktan sonra fotoğraf çekiyordum. Buna 9 veriyorum. Güzel bir pan fotoğraf. Biraz ters ışıklısın ama. Evet, 8 numarada Amerikan futboluna geçtik. Şimdi burada her sporun kendi incelikleri var. Ben bu sporun inceliğini bilmiyorum. Her spordaki duruşlar ama görsel olarak çok güzel bir fotoğraf. Buna da 8 veriyorum. Hemen 9 numaraya geçiyorum. Bu da 8'lik bir fotoğraf. Gayet güzel. 8'den sonra 6 numara bir Evo geldi. Burada da biraz ters ışıkta kalmışsın ama sanırım pan tekniği de var. Bu da 7 puan hak ediyor.
Ben ne kadar pintiyim ya. Hiç 10 puan vermedim. Kesin kurgum kötü olacak.
Evo'yu RAW çekmiştim, sonradan kırmızıyı öne çıkardım ben.
Ya burada şeyin de etkisi olabilir tabii. Yazıcının baskı kalitesinin de etkisi olabilir. Tam renkleri göremiyorum. Burada 7 numarada tekrar bir Amerikan futbolu var. Bu da 7 numarayı 7 puan hak eden bir fotoğraf diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz katılım sağladığın için Murat abi.
Rica ederim. Ne demek. Öncelikle MotorX'e beni davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlemeyi, beğenmeyi, MotorX'e abone olmayı lütfen unutmayalım. Böyle şeyler çok değerli diye düşünüyorum. Samimi olarak söylüyorum bu şeyi. Bir motorsporları medyasının davet edilip böyle bir söz hakkı tanınması benim için çok güzel bir şeydi. Umarım devamı gelir. Diğer arkadaşlarım olsun, motorsporları camiasındaki diğer branşlar olsun. Bu işin mekanikeri olur vesairesi olur. Emeğinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.